Merhaba sevgili takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere doğal ev yapımı ketçap tarifini paylaşıyorum. Çok pratik bir tarif. Bir kez denedikten sonra bir daha kesinlikle marketten almayacaksınız. O kadar iddialı bir tarif. Dilerseniz hızlıca yapımına geçelim. Sebzeleri kabuklu kullanacağımız için bir güzel yıkıyoruz. Tozundan, toprağından arındırıyoruz. altı adet kuru soğan orta büyüklükte gelişi güzel doğruyoruz. beş adet elma orta büyüklükte. Elmaların tatlı olmasına dikkat ediyoruz. iki kilo domates. Domatesleri de gelişi güzel doğruyoruz. bir kilo kapya biber. Kapya biberlerin sap kısmını ve iç kısmını alıyoruz. Son olarak beş diş sarımsak ekliyoruz. Tencereyi ocağımıza alıyoruz. İçerisine yedi yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. bir fincan elma sirkesi ekliyoruz. bir su bardağı su ekleyip kapağını kapatıyoruz. Sebzeler eriyene kadar pişiriyoruz. Ara ara karıştırıyoruz.
Sebzeler tamamen eriyince tencerenin altını kapatıyoruz. Soğuması için bir kenara alıyoruz. Sebzeler soğuduktan sonra blenderdan geçiriyoruz. Blenderdan geçirdiğimiz ketçabı süzüyoruz. Tamamen süzdükten sonra tencereye alıyoruz. Tencereyi tekrar ocağa alıyoruz. Vakumlamak için tekrar kaynatıyoruz. Kaynamaya başlayınca on dakika kaynaması yeterli olacaktır. Kapakları senede bir yeniliyoruz. Kaynatmadan kesinlikle kullanmıyoruz. on dakika kaynadıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara alıyoruz. Bir peçeteyle kavanozların etrafını siliyoruz. Kavanozların kapağını sıkıca kapatıyoruz. Vakumlaması için ters çeviriyoruz.
Ketçap tarifimiz servise hazır. Kesinlikle deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.